Beyt-i Makdis'le ilgili hadisler. İlk kıblemiz Beyt-i Makdis. Bera bin Azib radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldikten sonra 16 veya 17 ay kadar Beyt-i Makdis'e doğru namaz kıldı. Tirmizi hadisi. Mescid-i Aksa yeryüzünde inşa edilen ikinci mescit. Ebu Zer'den rivayet edilmiştir. Ben, ya Resulallah, yeryüzünde ilk kurulan mescit hangisidir dedim. O da sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Haram'dır buyurdu. Sonra hangisidir dedim. O da Mescid-i Aksa'dır buyurdu. Sonra hangisidir dedim. O da Mescid-i Aksa'dır buyurdular. Bunların arasında ne kadar zaman var? Bunların arasında ne kadar zaman vardır dedim. 40 sene dediler. Üç kutsal mabet, Mescid-i Nebevi, Kabe ve Mescid-i Aksa. Ebu Hureyre radıyallahu anh, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Hureyre radıyallahu anh, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Namaz kılıp daha fazla sevap almak için ancak şu üç mescide yolculuk yapılabilir. Ancak şu üç mescide yolculuk yapılabilir. Benim bu mescidime, Mescid-i Haram'a ve Mescid-i Aksa'ya. Zil Es'abi, Sevban bin Yemred radıyallahu anh dedi ki, Ya Resulallah, şayet biz senden sonraya kalıp sıkıntıya düşecek olursak bizim nereye gitmemizi buyurursunuz? Sana Beyt-i Makdis'e gitmeni tavsiye ederim. Umulur ki Allah oradaki mescide gidip gelenden sana Beyt-i Makdis'e gitmeni tavsiye ederim. Umulur sana Beyt-i Makdis'e gitmeni tavsiye ederim. Umulur ki Allah sana oradaki mescide gidip gelecek nesiller verir. Ebu Umame radıyallahu anh Resulullah'ın şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Ümmetimden bir topluluk daima hak üzerine olacak ve düşmanlarına kesin bir şekilde üstün gelecektir. Allah'ın emri gelinceye dek şiddetli geçim sıkıntısına düşmeleri durumu hariç muhalefet edenlerin muhalefetleri onlara zarar vermeyecektir. Ya Resulallah, onlar nerededirler diye soruldu. O da onlar Beyt-i Makdis'te ve Beyt-i Makdis'in etrafında bulunurlar diye cevap verdi. Mescid-i Aksa toplanış ve diriliş mekanı. Hazreti Peygamber'in azatlı hizmetçisi Meymune radıyallahu anha, Ya Resulallah, Mescid Beyt-i Makdis'e gidip gitmeme hakkında bize ne buyurursunuz dedi. Allah Resulü, orası haşır ve dirilişin gerçekleşeceği yerdir. Gidin ve orada namaz kılın. Çünkü orada kılınan bir vakit namaz başka yerde kılınan 1000 vakit namaz gibidir buyurdu. Ben peki oraya gidecek imkan bulamazsam ne yapayım dedim. O da oraya aydınlanmada kullanılmak üzere zeytinyağı gönder. Bunu yapan oraya gitmiş gibi olur buyurdu. Hazreti Peygamber'in azatlı hizmetçisi Meymune radıyallahu anh, Ya Resulallah, Beyt-i Makdis'e gidip gitmeme hakkında bize ne buyurursunuz dedi. Allah Resulü, gidin ve orada namaz kılın diye cevap verdi. Fakat o zaman orada Bizans ile Persler arasında savaş vardı ve bunu dikkate alan Hazreti Peygamber şöyle buyurdu. Şayet oraya gidemezseniz ve orada namaz kılamazsanız bari oranın kandillerini aydınlatacak yağ gönderin buyurdu. Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'tan rivayetle bir adam, Ya Resulallah, ben Allah sana fethi nasip ederse Beyt-i Makdis'te namaz kılacağım diye adakta bulundum. Ne dersiniz? Dedi. O, işte burada kıl buyurdu. Adam sözünü 3 defa tekrarlayınca Hazreti Peygamber, öyleyse sen bilirsin, git adağını yerine getir buyurdu. Şeddat bin Evs radıyallahu anh'ın anlattığına göre kendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanındaydı ve can çekişmekteydi. O aleyhissalatu vesselam, ey Şeddat, neyin var diye sordu. O, bana dünya dar geldi dedi. Resulullah, hayır, dünya sana dar gelmeyecek. Aksine Suriye bölgesi ve Beyt-i Makdis fethedilecek ve inşallah sen ve çocukların oradakilere önderler olacaksın. Hazreti Peygamber'in eşi Ümmü Seleme radıyallahu anh, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Kim Beyt-i Makdis'ten umre yaparsa bu onun önceki günahlarına kefaret olur.
Ebu Hureyre radıyallahu anh Peygamberin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. İsrailoğullarına Beyt-i Makdis kapısından secde ederek saygı ile giriniz ve hıtta hata ettik, Rabbim bizi affet deyiniz denildi. Bakara suresi 58. Onlar kalçaları üzerinde sürünerek girdiler ve bu emri değiştirerek hıtta yerine habbetun fişşeratin, arpadaki tane dediler. Bureyre'den radıyallahu anh rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Beyt-i Makdis'e vardığınızda Cibril parmağıyla kayayı delerek Burak'ı oraya bağladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Beyt-i Makdis'e vardığımızda Cibril parmağıyla kayayı delerek Burak'ı oraya bağladı. Enes bin Malik'ten radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kişinin evinde kıldığı namaza 1, kabile mescidinde kıldığı namaza 25, cuma namazı kılınan yerde kıldığı namaza 500 namaz sevabı verilir. Mescid-i Aksa'da kıldığı namaza 50.000, benim mescidimde kıldığı namaza da 50.000, Mescid-i Haram'da kıldığı namaza ise 100.000 namaz sevabı verilir. Abdullah bin Amr radıyallahu anh Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet etmiştir. Hazreti Davud'un oğlu Süleyman aleyhisselam Beyt-i Makdis'in binasını bitirince Allahü Teala'dan 3 dilekte bulundu. Birinci olarak ilahi hükme uygun bir hüküm verme kudreti. İkinci olarak kendisinden sonra hiçbir kimseye nasip olmayacak bir mülk ve saltanat. Üçüncü olarak namaz kılmak için Mescid-i Aksa'ya gelen kimsenin annesinden doğduğu gün gibi günahlarından arınması. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Süleyman aleyhisselamın dilediği ilk iki şey kendisine verilmiştir. Üçüncü dileğinin de kendisine verilmiş olmasını umut ediyorum. Rafi bin Amr el-Muzeni radıyallahu anh Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Acve hurması ve Beyt-i Makdis'teki kaya cennettendir.
Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh Peygamber Efendimizin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Benim cennette Kabe ile Beyt-i Makdis arası kadar genişlikte süt gibi beyaz, yıldızlar sayısınca kapları olan bir havuzum vardır. Ve ben kıyamet günü peygamberler içerisinde tabileri en çok olan olacağım. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle rivayet etmiştir. Hazreti Musa'ya aleyhisselam ölüm meleği gönderildi. O Allah'tan cesedini mukaddes bölgeye bir taş atımı mesafeye yaklaştırmasını istedi. Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Şayet ben orada olsaydım size o yoğun kırmızı topraklı bölgede yola yakın yerdeki kabrini size mutlaka gösterirdim. Beyt-i Makdis, semaya açılan pencere. Huzeyfe bin el-Yeman, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Bana beyaz uzun bir binek olan Burak getirildi. Ayağını gözün göreceği en uç noktaya koymaktaydı. Ben ve Cibril onun sırtında Beyt-i Makdis'e vardık ve bize semanın kapıları açıldı. Ben de cennet ve cehennemi gördüm. Makıl bin Ebi Makıl el-Esedi radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize büyük ve küçük abdest bozarken Kabe'ye ve Beyt-i Makdes'e yönelmeyi yasakladı. Enes bin Malik radıyallahu anh Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Bana merkepten büyük, katırdan küçük, beyaz, uzun bir binek olan Burak getirildi. Ayağı gözün görebileceği en uç noktaya kadar erişmekteydi. Ona bindim ve Beyt-i Makdis'e vardım. Onu önceki peygamberlerin bağlamış olduğu halkaya bağladım. Sonra mescide girip orada iki rekat namaz kılıp çıktım. Derken bana Cibril aleyhisselam bir kap şarap ile bir kap süt getirdi. Ben sütü seçtim. Bunun üzerine Cibril aleyhisselam fıtratı seçmiş oldun dedi ve bizi semaya çıkardı.
Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İsra gecesi götürüldüğünde kendisine birinde şarap, diğerinde süt olan iki bardak getirildi. Resulullah onlara baktı ve sütü aldı. Bunun üzerine Cibril aleyhisselam, sen fıtrata yani insan tabiatına uygun olanı almaya yönlendiren Allah, seni fıtrata yani insan tabiatına uygun olanı almaya yönlendiren Allah'a hamdolsun. Eğer şarabı alsaydın ümmetin azgınlaşırdı dedi. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh şöyle demiştir. İsra olayı gerçekleştiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme üç şey verilmiştir. 1. 5 vakit namaz verildi. 2. Bakara suresinin son ayetleri verildi. 3. Ümmetinden Allah'a şirk koşmayanların büyük günahları affedildi. Cabir bin Abdullah'tan radıyallahu anh nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İsra konusunda Kureyş beni yalanlayınca Hicr'de ayağa kalktım ve Allah Beyt-i Makdis'i gözümün önüne getirdi. Ben de ona bakarak özelliklerini Kureyş'e anlatmaya başladım. Ebu Hureyre radıyallahu anh Hazreti Peygamber'in şöyle buyurduğunu rivayet etti. İsra gecesi yürütüldüğümde ayaklarımı Beyt-i Makdis'te peygamberlerin basmış olduğu yere koydum derken bana Meryem oğlu İsa arz edildi. Bir de baktım ki o insanlar içinde en çok Urve bin Mesud'a benziyor. Sonra bana Hazreti Musa arz edildi. Gördüm ki o da Yemen'in Ezd. Sonra bana Musa arz edildi. Gördüm ki o da Yemen'in Ezd Şenü'e kabilesindeki adamlardan bir adama benzemektedir. Ardından da bana İbrahim arz edildi. O da insanlar içinde en çok arkadaşınıza, bana benzemekteydi. İbni Abbas radıyallahu anh şöyle demektedir. Sana gösterdiğimiz rüyayı ancak insanlar için bir sınama yaptık. İsra 60. ayetinde sözü edilen rüya, Beyt-i Makdis'e yapmış olduğu gece yolculuğunda Kureyş kendisini yalanlayınca Hazreti Peygamber'e Beyt-i Makdis'in gözüyle gösterilmesidir.
Enes bin Malik'in radıyallahu anh anlattığına göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme İsra gecesi gemlenmiş ve eğerlenmiş olarak Burak getirildiğinde onun binmesinde Burak güçlük çıkardı. Bunun üzerine Cibril, Muhammed'e bu yapılır mı? Sana Allah katında olandan daha değerli, sana Allah katında ondan daha değerli kimse binmemiştir deyince Burak'tan ter boşandı. İbni Abbas radıyallahu anh İbni Abbas'ın radıyallahu anh rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ben bu gece götürüldüm. Nereye dediler? O Beyt-i Makdis'e dedi. Sonra sabahleyin aranıza katıldım. Öyle mi dediler? O evet dedi. İbni Abbas dedi ki bunun üzerine onun yalan bir iddiada bulunduğuna şaşırarak kimi el çırptı. Kimi el çırptı. Kimi elini başına koydu. Peki bize oradaki mescidi anlatabilir misin dediler. Topluluğun içinde o beldeye gitmiş ve mescidi görmüş kimseler vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, ben anlatmaya başlamıştım derken bazı yerleri karıştırdım. Tam o sırada mescidi İkal veya Ukayl'ın evinin üzerine getirildi ve ben ona bakarak tam o sırada mescid İkal veya Ukayl'ın evinin üzerine getirildi ve ben ona bakarak orayı anlattım. İbn Abbas dedi ki, bununla birlikte bir anlatımı vardı ama ben ezberleyemedim. Sonunda topluluk, vallahi doğru anlattın dedi. Enes bin Malik radıyallahu anh Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Beyt-i Makdis'e gidin. Peygamberler sallallahu aleyhi ve peygamberler Beyt-i Makdis'e gidin. Peygamberler benim için burada toplandı. Cibril beni ileri geçirdi ve onlara imamlık yaptım. Sonra da dünya semasına yükseltildim.